Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte izleyeceğiz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. İlk bu videonun başlığı Seçil'in tanıtım videosuydu. İlk videom bu. Kanalımı açtığımdaki ilk video. Ve bu videoyu yaklaşık 2 yıl önce paylaşmıştım. 2 yıldır sizlerle birlikteyim. 2 yıldır kanalda içerik üretiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim size. Aynı zamanda çok kısa süre içinde çok fazla abone ulaştık. Bunların hepsi sizlerin sayesinde. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum ilk öncelikle. O zaman hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videolarım her ne kadar kötü olsa da sizler beni her zaman desteklediniz ve benim iyi videolar çekmemi sağladınız. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi o zaman ilk videomuzla başlayalım. Bu video o kadar çok cringe bir video. Aynı zamanda çok utanç verici bir video. Hadi bakalım sizinle birlikte izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekeceğim arkadaşlar. Bu vlog eğlenceli bir vlog olacak. Şu an biz oturuyoruz, yani biraz dinleniyoruz. Çok terledik arkadaşlar bugün. Yani bir tanıtım videosu çekeceğim. Vlog değil de tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugün kanalı yeni açtım biliyorsunuz ki. Bu videoda arkadaşlar bugün sinemaya gittik. Bazı yerlere gezdik. Onları çekemedim çünkü zamanım yetmiyordu. Bir de zaten telefonumun şarjı bitmek üzereydi arkadaşlar. Bundan yani şu anda bitik halde çekmiyorum tabii ki de. Yani bitmek üzere arkadaşlar. O yüzden yani her an şarjı bitebilir. O yüzden arkadaşlar video çekemedim. Ama tabii ki de geri kalan zamanlarında video çekeceğim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, istek videolarınızı aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi bir daha başladı.
Hepinize merhaba.
Arkadaşlar şimdi ben şu kısa bir yorum söyleyeceğim bu video hakkında. İlk öncelikle bu video biraz çok utanç verici bir video gibi geldi bana. Yani aslında yine normal kanala ilk başlamış bir kişi için bence bu çekim kalitesi bence çok normal. Çünkü hani sizler de bence kanalı ilk başladığınızda, hani çünkü kanalı ilk başladığım için adı üstünde ilk kanal videom olduğu için ne yapacağımı, neler yapacağımı bilmiyordum ve aslında bu video çekerken bayağı bir heyecanlıydım ama şu an orada heyecanımı tam anlayamıyorsun. Tam heyecanlı olduğumu içimden belli ediyorum. Tam dışarıdan belli etmiyorum yani. Ama dediğim gibi aynı zamanda kanalı yeni açtığım için de Kalite falan bayağı bir düşük. Şu anki çekim kalitesine göre. Yani o seneden bu yana bence bayağı şey değişti bu 2 yıl içerisinde. Çünkü gerçekten ben şunu fark ettim. Bir yıl bile insanı mesela bir yıl önceki halimle bu yılki halim bile bayağı fark ediyor. Hani belki bir yıl hani şu an 2020 yılındayız. 2019 yılı böyle yeni bir yıl yani yeni bir yıl biraz yeni bir yıl önce çektiğimde biraz yeni çekmiş gibi gözüküyor. Ama bir yılda bile görüntü açısından ve çekim açısından bayağı bir değişiyor. Bir yıl bile insanı değiştiriyor yani. Hatta bu 7-8 ay bile insanı bayağı değiştiriyor. Konuşma tarzını vesaire, yani her şeyini değiştiriyor neredeyse ve ben yani bayağı 2 yıl içerisinde bayağı şey olduğumu fark ettim. Ve yani burada da çok bir de esmerim. Şöyle yüzümü zaten görüyorsunuz. Aşırı derecede böyle esmer gözüküyorum. Belki yaz aylarından dolayı da olabilir ama yaz ayı değildi zannedersem. Evet, yaz ayı değildi, şu an hatırladım. Şubat ayındaydık. Ama dediğim gibi o zaman bir de yüzüm falan da çok şey tuhaf. Zaten boyum çok kısaydı o zamanlar. Şu anda biraz kısa gerçi ama yine de gözüküyordum. Ama o zaman böyle bir de ten rengim falan da aşırı derecede koyu gözüküyor. Fark etmişsinizdir belki. Bir de AVM'de falan çektiğim için, evde değil dışarıda falan bu videoyu başlattığım için ayrıca böyle sürekli bir yerlere falan bakıyorum. Utanma duygusu yaşıyorum. Ama şu anda artık insanlar benim video çektiğimi bildiği için artık dışarıda bile çeksem alıştım bu duruma tabii ki de. O zaman şimdi vakit kaybetmeden ikinci videomuzu izleyelim. Arkadaşlar şimdi bu soru cevap videosuydu. Bu da biraz şey bir video, bir dakika. Bu da biraz yani nasıl diyeyim, böyle soru cevap videosuydu bu. Ve aynı zamanda bu videonun başlangıcında sesimin o kadar, yani sesim çok çirkin çıkıyor videonun başlangıcında. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi o zaman geçelim.
Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Adın soyadın Seçil Uğur. Doğum tarihin 14 Kasım. Hangi burçtasın? Akrep. Romantik misin? Realist misin? Romantik. Hangi renkleri seversin? Mor, pembe, su yeşili, turkuaz. Gözlerin ve saçlarının rengi nedir? Gözümün rengi ela, saçlarımın rengi açık kahverengi. Spordan hoşlanır mısın? Evet. Hangi spor? Jimnastik, yüzme. Yerli filmler mi, yabancı filmler mi? Yerli filmler. Hangi müzik türünden hoşlanırsın? Pop müzik. Yerli müzikler mi, yabancı müzikler mi? Yerli müzikler. Hayranı olduğun yabancı sanatçılar? Yok. Hayranı olduğun yerli sanatçılar? Murat Boz, Hadise. Bir hobin var mı? Nedir? Bir hobim var. Resim, Şarkı söylemek, dans etmek. En çok hangi çiçeği seversin? Papatya, lale, melekşe. Eğlenceyi sever misin? Evet. Şu anda dünyanın neresinde bulunmayı isterdin? Amerika, Paris, Viyerland. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Türkçe öğretmeni. Aşka inanır mısın? Hayır. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray. En sevdiğin hayvan veya hayvanlar? Panda, ayı, kedi, köpek. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, istek videolarınızı aşağı yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Evet, şu video hakkında da şöyle bir şey söylemek istiyorum, dile getirmek istiyorum. Her videonun sonuna küçük bir yorum şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu videonun başlangıcı yani sonlarına doğru yine belki iyi, bir derece iyi olmuş. Ama videonun başlangıcında fark etmişsinizdir belki. Sesim böyle çok şey geliyor. Nasıl diyeyim, sesim bile değişmiş yani bu 2 yıl içerisinde. Gerçekten sesim çok aşırı derecede kalın geliyor yani. Şu anda biraz daha inceledim sesimi. Yani bu şekilde genel olarak güzeldi aslında. Ama dediğim gibi böyle direkt böyle bodoslama girmişim, bir de çok fazla hızlı konuşmuşum. Böyle hani böyle hiç duraksamadan neredeyse aralıksız bir şekilde sürekli böyle hızlı hızlı bitirmişim ve video çok kısa yani. Bir de biraz böyle hızlı konuşmam konusunda size hak veriyorum. Şimdi o zaman üçüncü videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videonun başlığı da Seçil'in okul çantamda ne var diye bir videosuydu. Yani neredeyse her videonun başına böyle Seçil'in eklemişim. Şimdi bunu da sizinle birlikte izleyeceğiz, görelim. Ve biraz uzun bir video olmuş. Bu yüzden belki bunu aralarda falan kısa kesebilirim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul çantamda ne var videosu çekiyorum. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şu şekilde bir çantam var. Arkadaşlar bu çantayı ben yeni aldım. O zaman çantaya o zaman dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk önce benim Almanca sözlüğüm var. Almanca sözlüğüm var arkadaşlar. Bu şekilde. Okul çantamda ne var videosu arkadaşlar. Yorumlarınızda çok duydum arkadaşlar. Çok istenilen bir videoydu arkadaşlar. Ben de bunun üzerine çantamda ne var videosu yapmaya karar verdim arkadaşlar.
Yorumlar bile
Arkadaşlar şöyle bir İngilizce kitabım var arkadaşlar.
Arkadaşlar Dede Korkut Hikayeleri diye bir kitabım var arkadaşlar. Bilge Kültür Sanat Yayın Evi arkadaşlar. Şu şekilde.
Bunlar hala duruyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Burada da arkadaşlar yine Bilgi Kültür Sanat Yayın Evi'nin aynı yayın evinden arkadaşlar.
Çantamda hep kitap.
87 Oğuz adlı bir kitabımız var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar burada da Fen Bilimleri Soru Bankam var arkadaşlar.
O zaman 5. sınıftım
Fen Bilimleri ile ilgili.
Kitapta görüyorsunuz 5. sınıf yazıyor.
Burada da arkadaşlar İngilizce kitabım var.
Bunu bilmeyen arkadaşlarım için ben şu an 8'e gidiyorum.
Şu şekilde. Arkadaşlar burada da bir diğer deminki gibi burada da İngilizce kitabım var. Arkadaşlar matematik defterim var. Şurada da bir şey yazdım arkadaşlar matematik defterine. Şöyle bir matematik defterim var. Arkadaşlar burada da Türkçe soru bankası var.
Bu hala duruyor arkadaşlar.
Almak zorunlu değil arkadaşlar bu kitabı.
Her
Yani isterseniz alabilirsiniz.
Yasak yazma.
Ben almak istedim ama şöyle bir Türkçe soru bankası var. Çalışıyorum. Ondan bazı sınavlara falan çalışıyorum arkadaşlar. Burada da Almanca fotokopi defteri var arkadaşlar.
Bunu hoca kendisi şey yapmış.
Arkadaşlar son malzememiz kalem kutum var arkadaşlar. Şu şekilde bir kalem kutum var. Şeffaf. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, istek videolarınızı aşağı yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Bunun hakkında da bir yorum yapacağım her videoda olduğu gibi. Yani bu aslında genel açıdan güzeldi yine. Yani sesim yine her zamanki gibi biraz sesim değişmiş olabilir ama ses dışında bence yine normal ilk video başlangıcına göre tabii ki bazı video çekim kalitesi falan biraz düşük olabilir şu ankine göre açıklarsak. Çünkü arkadaki çekim kalitesi falan çok şey. Aynı zamanda o zamanlar dik tutuyordum telefonu ve telefondan çekilmiş bir şey. Şu an ben tabletten falan çekiyorum ya da bilgisayardan falan çekiyorum. Biraz daha kaliteli çekmeye çalışıyorum ve videomda biraz ışık olması gerekiyor. Işık böyle karanlık falan olmamasına dikkat ediyorum. Burada tabii öğlen olduğu için öyle. Ama akşam olduğunda falan da yani biraz yine karanlık gibi çıkıyor. O yüzden biraz çekim kalitesi yine düşük ama dediğim gibi bence güzel oldu diyeceğim ama biraz dediğim gibi kötü olabilir yani.
Arkadaşlar bu da bunun da başlığı slime koleksiyonumdu. Ama slime koleksiyonumda 3 tane slime'ım vardı, yani bayağı azdı. Ve o 3 slime'dan ikisi zaten kurumuştu ve çöp olmuş. Sadece bir tanesi normal slime'dı. Yani burada biraz başlıkta slime koleksiyonum diye başlaması biraz komik oldu. Çünkü zaten 3 tane slime vardı ve 3 tane slime'dan ikisi kurumuştu ve burada şu an kurumuş slime'ları da gösteriyorum. Yani biraz çok utanç verici bir hal aldı. Ama yine de bence şey, ama dediğim gibi bu video diğer videolara göre biraz daha kötü olabilir. Çünkü aslında burada yine biraz yatay yapmışım burada. Ama onun dışında ses falan da yine kötüydü burada. Bu şekilde burada daha yeni öğreniyorum sayılır yatay yapmayı. Şimdi bunu da o zaman izleyelim. Ve videonun başlangıcında sesimi, şu an sesimi o kişiyi tanımayabilirsiniz. Çünkü sesim bayağı değişti.
Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere slime koleksiyonum adlı video çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım.
Kurumuş
Arkadaşlar bu şekilde böyle bir slime. Turkuaz renkte. Böyle bir slime. Bunu geçelim.
Bunları çok fazla göstermedim, incelemedim yani.
Birazcık kötü bir slime, ben de biliyorum arkadaşlar.
Biliyorum.
Bu arada ses geldiyse özür dilerim.
Ay, bir de burada şey, neydi? Salonda falan çektiğim için çekimi arkada falan annem vardı, babam var arkada.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada arkadaşlar televizyondan ses geliyor, o yüzden kusura bakmayın, özür dilerim yani.
Sonra kardeşim falan böyle sesler falan geliyor bayağı.
Bu şekilde uzayan güzel bir slime.
Bu da aslında bir tık kurumuştu.
Arkadaşlar o zaman bunu koyalım. Bu da güzel bir slime.
Bir dakika, bir dakika şunu söylemek istiyorum. Videoyu durdurdum. Kusura bakmayın. Bir de bu biraz uzun bir video. 6 dakikalık bir video. Belki kısa kesebilirim. Şunu söylemek istiyorum. Bazı yorumlarda falan yazıyorsunuz işte slime yap vesaire diye. Ben çok fazla slime videosu yapmak istemiyorum. Aslında isterim ama annem falan slime malzemesi alma falan izin vermiyor. Bir de şey böyle çok kirleniyor falan her yer. O yüzden bir gün slime videosu yaparsak da böyle bahçede falan yaparsak sizlere paylaşırım. Bahçede falan yapabilirim ancak. Evde falan olunca böyle annem falan da izin vermiyor. Ayrıca böyle kirleniyor falan her yer. O yüzden çok fazla slime videosu gelmiyor. Çok fazla slime yapamıyorum yani şu zamanlar. Ayrıca bir de slime çok ele yapıştığı için pek sevmemeye başladım öncekine göre. O yüzden
Ve içinde gri slime ve pembe bir slime. Kameradan mor gibi gözükebilir.
geçiriyorum. Uzun bir videoydu.
Ondan dolayı da özür diliyorum.
Şu an çok güzel olmuş gerçekten.
Böyle renkli. Renkli. Bak renkli. Simli. Pardon. Ay yapamadım arkadaşlar. O zaman sesini dinleyelim. Köpük sesleri geliyor slime'da. Görüyorsunuzdur. O zaman birazcık daha tırnaklayalım. Ondan sonra videomu bitireyim. Birazcık daha tırnaklayayım.
Bir de yani bilmiyorum, çekim kalitesi bir şey demek istemiyorum şu an. Yani çekim kalitesi. Tamam arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde izlemiş olalım. Çok fazla izlemiyorum çünkü video aşırı derecede uzadı. Daha bir sürü daha video izleyeceğiz. Daha 5-6 tane daha video izleyeceğimiz için videonun çok uzamasını istemedim. Şimdi diğer videoya geçiyorum. Arkadaşlar bu da bir kitap tanıtımı videosuydu. Bunu da sizinle birlikte izleyelim. Bu arada arkadaşlar bunu geçen sene çekmiştim. Diğer videolar 2 yıl önce aitti. Bu geçen sene çekilmiş videoydu. Biraz daha büyümüştüm. O zaman bir 2 yıl önceki videomda 5. sınıfa falan gidiyordum. Burada 11 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Şu anda da 8'e gidiyorum. Aslında yani 7'ye falan gidiyor gibi hesaplama oluyor. Her neyse. Şimdi bu da kitap tanıtım videosu. Bir daha şey bir video.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Aslında gidiyor.
Bugün bir kitap tanıtımıyla daha karşınızda bulunmaktayız. O zaman hemen videoma geçelim. Bugün arkadaşlar Arkadaşıma Veda adlı bir kitap size tanıtacağım. Kitabın adı dediğim gibi Arkadaşıma Veda. Yazarı Zülfü Livaneli. 187 sayfa. Böyle 187 sayfa.
Bu arada bu kitabı 2 defa okumuştum. Çok beğendiğim için.
Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere Salih Bozok'un
Ay, pardon.
oğluna yazmış olduğu mektubu sizlere okuyacağım.
Bu arada arkadaşlar burada benim söylediğim cümleleri bir kendi insanlar şey yapıyorum.
O zaman hemen geçelim. Canım yavrum, ben hayatım boyunca Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz bir hayranlık duydum ve daima onun izinden yürüdüm.
Bu arkadaki harflerine biraz hani kendim söylüyorum,
Ne mutlu bana ki halkın dahi liderine daha derin sevgiye tanık oldum. Bu kitap onu henüz 6 yaşındayken Selanik'te tanıdığım, ilk günden İstanbul'da öldüğü o acı güne kadar süren eşsiz dostluğumuzun hikayesidir. Yüreği daima vatan sevgisiyle dolu iki arkadaşın hayallerini gerçekleştirme hikayesidir.
Bu satırları bir ülkenin kurtuluş destanı olarak da okumanı dilerim. Senden tek isteğim onun ilkelerim iyi anlaman ve yurduna yaraşır çalışkan bir insan olup siz gençlere emanet ettiği cumhuriyeti korumandır. Böyle bir kitap arkadaşlar.
Yani burada tabii gün geçtikçe biraz daha geçen sene yeni çekildi, hafiften yeni çekilmiş, biraz daha büyüdüğü için daha çekmişti, çekmişti.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, istek videonuzu aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte son videomuzu izleyeceğiz. Aslında daha video vardı ama geri kalan videoları da bir sonraki paylaşacağım. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman son videomuza geçelim. Arkadaşlar bunda şöyle bir dakika. Bunda arkadaşlar ben bir aslında normal böyle bir herhangi bir vlog ya da herhangi bir video değildi. Bu böyle bir deneydi. Biz okulda böyle bir tane hocalarımız deney yapmamızı istiyordu. Ben de bir deney yapmıştım ve bu deneyi de YouTube'da paylaşmak istedim. Yani bu bir deney videosu aslında. Ve şu an beni çeken annemdi. Yani kamera arkasında annem çekiyor annem çekiyor şu an videoyu.
Bugün sizlere maddenin tanecikli yapısı ile ilgili bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki maddeler üçe ayrılır. Katı, sıvı, gazdır. Bu maddeler hepsi birer farklı özellik taşır. Şimdi sizlere yaptığım deneyi göstereceğim. Bu şırıngamızın içinde su var. Diğer şırıngamızın içinde taş var.
Çok engelli
Diğer şırıngamızın içinde de hava var. Şimdi böyle pistonu ittirip sıkışıp sıkışmadığına bakıyoruz.
gaz gibi.
Sıkışmıyor. Bu da sıkışmıyor arkadaşlar. Bu sıkışıyor. Arkadaşlar sonuç olarak katı ve sıvı maddeler sıkıştırılamaz, gaz maddeler sıkıştırılabilir. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Şimdi videonun sonunda böyle çaktırmadan anneme bakıyorum. Şimdi bir dakika.
Evet arkadaşlar, burada da sizinle birlikte ilk ve eski videolarımı izledik. Daha önce böyle bir video yapmamıştım. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, serisini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Umarım güzel video olmuştur. Benim için biraz utanç verici videolar vardı aralarında. Ama yine de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda o günden bu yana neler değiştiğini göz atmış olduk. Gerçekten çok farklı süreçlerden geçtim ve benim için bence çok farklı bir deneyimdi YouTube'a başlamak. Aynı zamanda YouTube videolarımı da beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte eski videolarımı izledik ve eski videolarımla bu şu anki çekmiş olduğum videoların arasında bayağı bir fark olduğunu anladım bu videoları izlerken. Çünkü hem çekim kalitesi açısından hem ses açısından hem de ışık alan açısından gerçekten çok farklıydı. Bir o kadar da böyle bazıları utanç verici videolar olsa da yine de güzel videolarım olduğunu düşünüyorum. Bu şekildeydi. Daha önce oturup da hiç eski videolarımı izlememiştik. Sizinle birlikte ilk defa bu deneyime tanıklık ettim. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.